Başkan Recep Tayyip Erdoğan, kızları terör örgütü PKK tarafından kaçırılan iki aileyle Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan aracılığıyla görüştü.
Aleykümselam. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Cumhurbaşkanım selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Süheyla anamızın evindeyiz. Hayal kızımızı 16 yaşında dershaneden kaçırmışlar. Şimdi burada babaannesi ve annesi babası var. Arz ediyorum efendim.
Video konferans yöntemiyle yapılan görüşmede Kaya ve Demir aileleri Başkan Erdoğan'dan kızlarının
Süheyla kardeşim merhabalar. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun.
Hayal kızımızı 16 yaşında
bulunması için yardım istedi.
Süheyla kardeşim merhabalar.
Erdoğan ailelere kızlarına en kısa sürede kavuşmaları dileğinde bulundu.
Teşekkür ederim. Sizin yine Allah razı olsun.
Çocuğumuz kaç yaşındaydı?
16-17'ye bakın.
Yani şu anda demek ki 21-22 yaşında falan olacak.
Başkan Erdoğan iki aileye desteklerini iletti.
Selamünaleyküm.
Sayın
İnşallah Rabbim yavrunuza da en kısa zamanda kavuşmayı nasip eder.
İnşallah. Biz sadece sizden kızımızı getirmesini istiyoruz. Sizden bir ricamız.
İnşallah.
Evlat acısı siz biliyorsunuz.
Yani
Yani evlat acısı çok zor bir şey.
bu konuda gerek askerimiz, gerek polisimiz hepsi yoğun bir çalışmanın içindeler. İşte bazıları ailelerine elhamdülillah döndüler.
Evet.
Ama hala dönmelerini beklediklerimiz var.
Evet.
Ve bunu da inşallah başaracağız.
İnşallah bizim kızımız da gelir.